Türkü hikayelerini, türkü hikayelerini her zaman ayrı bir sevmişimdir. Ayrı bir güzeldir. Bu akşam da sizlere Osmaniye'nin Sesi Radyo seksende doksan dört nokta sekizde güzel bir türkü hikayesini paylaşacağım. Aslında bu türküyü birçok sanatçıdan dinlemiştim. Her birinden ayrı bir keyif alarak dinledim. Arka fondan da şu anda bu güzel türkünün hangi türkü olduğunu artık tahmin ediyorsunuzdur. Göçmen Kızı türküsünün hikayesine. Savaşta ailesini kaybetmiş, tek başına, tek başına yaşam mücadelesi veren bir genç kızın hikayesi. Kimsesiz kalmanın acısıyla büyük bir boşluğa düşen genç kız, savaşın yüreğinde açtığı yaraları sarabilmek için bahçesindeki, bahçesindeki iki kuzucuğu ile avunur dururmuş. Her sabah uyandığında onlarla dertleşir, sevişir, oynaşır, daha sonra da onları Vardar Nehri kıyısına otlatmaya götürürmüş. Kuzucukları otlarken Vardar'ın delice akan sularına bakarak içindeki sıkıntıyı yüksek sesle dile getirirken gözyaşları Vardar'ın sularına karışırmış.
Günler, günler böyle devam ederken kızın Vardar'a söylediği bu sözleri karşı kıyıdan duyan bir çoban genç kıza aşık olur. Kavalını çıkarıp çalmaya başlar. Ezgiyi duyan genç kız başını kaldırır ve tepedeki çobanın ona baktığını görür. Utanır, utanır, başını öne eğer. Bunun üzerine çoban kavalı bırakarak şöyle seslenir genç kıza. Sen bir öksüz, ben bir garip. Alayım seni, alayım da gizli yerlerde sarayım seni. Çobanın, çobanın bu güzel duygularına kayıtsız kalamayan genç kız sevgiye, sevgiye sevgiyle cevap vererek o da, o da türkünün geri kalan kısmını seslendirir. Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda. Elinde bir deste kuzi, hem kucacında. Doğru söyle göçmen kızı, anan var mıdır? Ne anam var, ne babam var. Kalmışım öksüz. Telgrafın tellerinden haber var mıdır? Ne haber var, ne mektup var. Kalmışım öksüz. Sen bir öksüz, ben bir garip. Alayım seni, alayım da, alayım da şu kalbimde saklayayım seni. Alayım da, alayım da kollarımda sarayım seni.